بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. هذا مسجد الجمعة بالمدينة المنورة القريب من مسجد قباء. هنتكلم عنه اليوم باللغة التركية. تفضل يا أخي إبراهيم.
Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Şu an bulunduğumuz yer İslam tarihinde ilk cuma namazının farz kılındığı mekan Ranuna Vadisi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la buraya geldiği zaman burada cuma namazının vakti giriyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birkaç sahabeyle beraber Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la beraber burada cuma namazını eda ediyor. Salim bin Avf oğullarının yaşadığı bölge olarak da isimlendirilen bu mekan Ranuna Vadisi olarak da isimlendirilir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya geldiği zaman burada cuma namazını eda ediyor ve İslam tarihinde ilk olarak cuma namazını eda edildiği mekan burası. Ranuna Vadisi ve birkaç sahabeyle beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada namazını eda ediyor. Burası Mescid-i Resulullah'a yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta, Kuba Mescidinde ise 800 metre uzaklıkta olan bir bölge. Eğer Medine'ye gelirseniz burada namazınızı inşallah eda edin. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.